Kabul. Şikayetimi geri alıyorum.
Teşekkür ederim. Masum olduğumu sen de biliyorsun.
Sana inandığımı söylemedim. Şikayetimi geri alacağım dedim. Ama bir şartım var. Kiraz'ın velayetini bana vereceksin. Hem de bunu mahkemede sen talep edeceksin.
Sana nasıl güvenebilirim ki?
Bana güvenmekten başka çaren yok.
Ama Türkan...
Türkan'la bir ilgisi yok. Kiraz benim kızım.
Türkan yüzünden buradayım Somer. Onun bana attığı iftiraya sen de inandın. Ben senin eskiden taptığın kadındım Somer. Beni çok iyi tanıyorsun. Böyle bir şey yapmayacağımı herkesten önce senin biliyor olman gerekirdi.
Konumuz bu değil Mine.
Türkan kızın sana bir daha anne demeyecek dedi. Nefret edecek senden dedi. Yemin etti bunun için. Kusura bakma. Kusura bakma, ben böyle bir şey kabul edemem. Türkan'ın gözünü kim bürümüş? Ne yapar eder o şikayeti geri aldırmaz sana.
Ben Türkan'ın sözüyle hareket etmiyorum. Ne diyorsam o.
Gitti değil mi Somer?
Az önce çıktı.
Şikayetini geri alacak yani, öyle mi?
Almayacak da ne yapacak Türkan? Ha? İşleri bu noktaya sen getirdin.
Ben mi?
Evet. Nispet yapar gibi Mine'ye o fotoğrafı göndermeseydin bunlar olmayacaktı.
Fotoğrafla hiçbir alakası yok onun. Mine yine yapacağını yapardı. Neden anlamak istemiyorsunuz?
Fırsat verdin, savunmasını güçlendirdin. Haklıyken haksız duruma düşürdün bizi. Şimdi çocuğundan koparılmış mağdur anneye dönüştü.
Ha ben suçluyum yani, öyle mi?
Hata yaptın. Daha mahkemesi sonuçlanmadan düşüncesiz davrandın.
Somer ona gitmeseydi, o tuzağa düşmeseydi, siz de benim arkamda dursaydınız bunların hiçbirini yapamayacaktı. Ha bir de utanmasanız Mine haklı diyeceksiniz ya.
Terbiyesizleşme.
Mine'nin oyunlarına alet olmaya devam ediyorsunuz. Ben ne diyeyim size artık?
Yeter! Torunum için ne gerekiyorsa onu yapacağız Türkan. Ayrıca ben senin arkanda durdum. Ne gerekiyorsa onu da yaptım. Sen Somer'in arkasında durmayacaksan yolunda da durma bu saatten sonra.
Türkan şimdilik öğrenmemeli. Avukattaki vekaletiyle şikayeti geri çektik.
Kopacak fırtınayı geciktiriyorsun sadece.
Ne yapayım Selçuk, her yerden aynı savaşı veremem ki. Türkan çok öfkeli, çok da hassas.
Haklı da kız.
Vallahi kim haklı kim haksız artık bilemiyorum biliyor musun? Mine'ye bakıyorum da bugün konuştuğumuzda. Ben yıllarımı verdim onunla ilişkiye. Bu kadar kötü bir insan değildi. Yani bu kadar kötülük yapacak bir insan değildi Selçuk.
Mine'nin yapmadığını mı düşünüyorsun?
Bilmiyorum, kafam karışık. Mine'ye haksızlık ediyor olabiliriz.
Çok yalan söyledi ama.
Annem de bu zamana kadar hep dürüst davranmadı. Ne bileyim ya. Neyse.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.